Tam ÖSYM'lik bir soru. Haritada bazı dağlar ve oluşum şekilleri tanınarak koyu renkte gösterilmiştir. Haritada işaret dağlardan hangisinin oluşum tipi yanlış verilmiştir? Bu arada dağların yerinde bu tip sorularda hani bol bol soru çöze çöze aslında öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi bakalım. Uludağ volkanik. Evet arkadaşlar, Uludağ bir volkanik dağdır. Uludağ batolit kütle, yani iç püskürük dediğimiz yeraltı derinlik volkanizması dediğimiz şekilde oluşmuş volkanik bir arazidir. Kabul. Canik Dağları kıvrım dağlarıdır. Doğru. Karadeniz'deki dağlar Alp orojeni sonucunda oluşmuş bir kıvrım dağıdır. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağı, bir volkan dağıdır. Doğru. Normalde kırıklı dağlar hep Ege bölgesinde. Ama Akdeniz bölgesindeki şu Nur Dağları, diğer adıyla Amanos Dağları da aynı zamanda kırık bir dağdır. Doğru. Yalnız Ege bölgesindeki Kula volkanları kırık değil. Burası adının üzerinde Kula volkanik arazisidir. Burası volkaniktir arkadaşlar. Siz buraya kırık diyemezsiniz. Ege'deki kırıklar neydi? Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe dağlarıydı. O yüzden burada Kula kısmı yanlış verilmiştir. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır.